Yani E altmışa bineceğine, F ona bineceğine buna bin. Güç var, konfor var. Görüntü zaten F ona bin basar, E altmışa da bin basar. Görüntü olarak, güç olarak da öyle. E otuz gibi kardeş, bunlar da her şeyi yapıyoruz yani. Az E S P'yi kapat, devam.
Greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Deniz Karaaslan. Bir önceki videomda E otuzu çektik. Kupemi çektik. Bu videoda da Chrysler çekiyoruz. Chrysler geldi. Yeni aldım. Ee, güzel bir abiden aldım. Tertemiz bir araba. Krom jantı var, krom göz şeyleri var, tampon, aynalar, şunlar, bunlar. Air üç bin dizel. Güzel bir araba. Herkese öneririm almanızı. Allah herkese nasip etsin. Hayalimizde hayalimiz gerçek oldu. Ufaktan geldik. Çok şükür bugünümüze. Yani şunlar, şunlar, şunlar. Yani ufak tefek şeyler bu arabayı çok gösteren şeyler. E otuzdan ayrıldık. Biraz üzüldüm tabii E otuz verirken. Hala gidiyorum bakıyorum mesela tülmül koymuşlar. Tülünü kaldırıyorum, üzülüyor insan. Çünkü onda bir senelik emeğim vardı. Ama bunu da görünce hiç gözünün yaşına bakmadım. Hayalimdi benim de bu da. Ondan sonra bunu aldık, buna biniyoruz şu an. Yani Air olmasa daha iyi benim gözümde de. Air görüntü. Ama konfor yine var, konforu da arkadan işte bir Air olduğu için bir kırt sesi geliyor yani. Ha ben orijinal yayları kalsın dedim. Ben o ara ticaret bittiğinde zaten Air takılmıştı. Sadece arka amortisörü bekliyorlardı. Ben de hiç çıkartmadım. Öneriyorum canım. Yani E altmışa bineceğine, F ona bineceğine buna bin. Güç var. Konfor var. Görüntü zaten F ona bin basar, E altmışa da bin basar. Görüntü olarak, güç olarak da öyle. E otuz gibi kardeş, bunlar da her şeyi yapıyoruz yani. Az E S P'yi kapat, devam. Yapıyor her şeyi yani. <laughs> Anlatayım. Kardeş sabah erkenden sekizde kalktım, Şaşmaz'a gideceğim. Birkaç işi var bunların. Plaka işte, cart curt. Tam Şaşmaz'a girerken Yunus polisler dört ekip. Hemen arabanın önünü kesti. Çek sağa, müzik var, ben de böyle böyle yapıyorum. O da dedi çek sağa dedi. Sağa çektim, arabada hiçbir şey yok. Daha yeni almışım. Plaka bastırmaya gidiyorum. Ondan sonra geldi, aradı. Bizi köşeye geçti. Arabanın başına geldi. Beni de tanıyorlar. Hepsi tanıyor. Deniz meniz. Ondan sonra arabayı ararken teybin altındaki çıtayı kırmış kardeş. Hiç haberimiz yok. Arabaya bir bindim, iki parmak giriyor. Yazık günah değil mi kardeş? Yazık günah. Arıyorsan adam akıllı ara. Bunda gizli bölmeyi ben ne yapayım? Gizli bölmeye ne koyacağım yani? Sanalım bak şansı bak. Dayı bakıyor işte. <laughs> Aynı böyle bakıyorlar işte kardeş. Caddede müziği aç. Zaten güzel bir ses sistemi var arabada. Görüldüğü gibi. Açtığın zaman bak. Yani diyorum ya, yine söylüyorum. E altmıştan, F ondan, yani o arabalardan daha gönüllü. Dizayn önemli zaten. Dizaynı da bu arabada var zaten dizayn. Yani olması gereken sade, şık hepsi var. Ya ben diyorum Air'e karşıyım ama görüntü olarak da çok farklı duruyor yani. on lira yakıyor ya benim altımda. Ben rahat durmuyorum ki. Bayağı yakıyor ama normal stabil bin yedi lira. yedi lira, altı buçuk. O aralar yakıyordur. Ben daha hani altı altı boşaltayım diyorum da bu sefer de biraz hani E otuzdan otuz altıdan geldiğim için ses arıyorum arabada. Altı boşaltayım dedim. Ondan sonra bozulmasın dedi herkes. Ben de hiç altı bozmadım. üç bin ya iyi çalışır diye yani. Motor altı güzel olacak. Bagajı güzel olacak benim gözümde. İçi. İçinde bak koltuklar yanmasın diye kılıf var. Misal. Yani temiz olacak araba. Bindiğin zaman dikkat çekmesini istiyorsan temiz olacak. Şu kromları parlatma, kimse bakmaz buna. Çünkü parladığı zaman insanın gözünü alıyor. Şunlar alıyor kardeş, araba almıyor ki. Şu, şu, krom jant, ayna. Yani geçtiğin zaman onlar zaten göz alıyor. Arabanın rengi almıyor ki. Şu kromlar alıyor. Onlar da zaten araba birbirini tamamladığı için her şeyden gönüllü duruyor yani. Benim gözümde. O gün eve gidiyorum. Araba yıkamışım ama ne biçim araba. Harbiydi yani. Her yerini parlattım. Giderken orada ayar var da ben ayarı tam çözemedim. Orada ayarı var. Şimdi önü çok indirmişiz. Giderken kaldırıma bir koydum, arabanın önü bir kalktı. Ondan sonra tövbe. Altı buçuk kardeş şöyle. Altı buçukta gidiyor. Hiç indirmiyorum. Korkuyorum kardeş, insan anladın mı? Altı bir koydum, arabanın kafa kalktı. Arabanın kaç kilo araba yani. Ondan sonra hep yukarıda araba bunlar. Caddede böyle böyle basmada kardeş. Böyle durduğum zaman indiriyorum ama caddede kesinlikle kaldırmam bir daha. İlk defa yedili arabaya biniyorum kardeş. İlk defa yani. Buradan küçüğüme büyüğüme herkese selam olsun. Dediğim gibi kalkan tek şeyiniz arabanızın önü olsun kardeş. Tamam mı? <laughs> Başka bir şey yok bak. Bak. Bak B M W logosunu da göster, B M W'ciyim kardeş ama Chrysler'e biniyorum. Kalkan tek şey arabanızın önü olsun. Teşekkür ederim. Hepinize selamlar. <laughs>